Merhabalar, ben Buse Hocanız. Bugün altıncı sınıfın matematik konularını işlediğimiz serinin üçüncü videosundayız. Dilerseniz başlayalım. Bugün önceki öğrendiğimiz kavramların üstüne ekleyeceğimiz bir kavram konuşacağız yine. Bir soruyla başlayalım. Şimdi eğer kumbaranıza yedi T L atarsanız ilk gün, ilk beş gün kumbarada kaç T L olur? Hepsini yazalım. Şimdi şöyle yapmak istiyorum ben müsaadenizle. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü, dördüncü ve beşinci gün. Şimdi birinci gün kumbarama yedi T L attım. yedi T L daha atıyorum. Kaç T L oldu? on dört T L. Biliyorsunuz bu Türk lirasının işareti. Bunu da hemen hatırlatmış olalım. yedi T L daha atıyorum. yirmi bir T L oldu mu? yedi daha attım. yirmi sekiz T L. yedi daha attım. otuz beş T L. Şimdi yazdık. otuz ikinci gün kumbaranızda toplam kaç T L olur? Bunu hesaplamak sizce de çok zor değil mi? Teker teker sayarak. Evet, şimdi burada bir şey fark etmenizi istiyorum bu yüzden. İkinci gün kumbaranızda iki tane yedi T L olmuş oluyor. Üçüncü gün kumbaranıza üç tane yedi T L attığınız için üç tane yedi T L'niz oluyor. Ve yine burada dört tane yedi olmuş oluyor. Bunların hepsi tabii ki de üstüne eklediğimiz için toplama işlemi şeklinde ifade edebiliriz. Peki tekrarlı toplamanın biz kısa yolunu nasıl öğrenmiştik? Evet, yedi, dört tane varsa dört tane yedi. yirmi sekiz. üç tane yedi. yirmi bir. Bu şekilde öğrendik değil mi? O zaman otuz ikinci gün kumbaramda otuz iki tane yedi olmuş oldu. otuz iki çarpı yedi değil mi? Şimdi hemen yapıyorum bu işlemi kenarda. yedi kere iki on dört. Elde var bir. Baloncuğumu koydum. yedi kere üç yirmi bir. Patlattım baloncuğumu. yirmi iki. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi dört T L'miz varmış. Anlaştık mı? Şimdi Zehra arkadaşı Buse ile kat bulma oyunu oynuyor ve sırayla ikinin ardışık katlarını söylüyorlar. Bu oyunun bir sonu var mıdır sizce? Hemen bakalım. Şimdi burada kat bulma oyunu ne demek?
Ne demek biliyor musunuz? Sırayla ikinin ardışık katlarını söylüyorlar ve bunlar ikinin katı olmuş oluyor. Aşağıda da hemen bu kavramı öğreneceğiz ama kısaca hemen burada ufak bir fikriniz olsun istedim. ikinin ardışık katlarını söylüyorlar ve oyunun sonunu bulmamızı istiyorlar. Zehra iki dedi mesela. İlk sıra Zehra'da olsun. iki. Buse diğer katını söylüyor. Ardışık katlar olduğu için dördü söylemek zorunda. Zehra altıyı söylüyor. Bakın ikinin üç katı, ikinin iki katı, sekiz, on diye gidiyor. Bu da ikinin dört katı. Bakın ikinci, üçüncü, dördüncü. Bu da tahmin edeceğiniz gibi beşinci katı. Bu oyunun sonu yok. Çünkü bir milyonuncu katı da olsa, on milyonuncu katı da olsa var. Ve bunların hepsini iki ile çarpınca yine iki çarpı <laughs> çarptığımız sayı kadar bir sayı elde etmiş oluyoruz ve bu oyunun sonu yok. Şimdi oyunun ilk on adımını biz bulalım. Birinci adım iki, ikinci adım iki, dört, üçüncü adım altı, dördüncü adım sekiz, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz, on. Bunları yazıyorum. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bunlara iki ekleyerek de bulabilirsiniz. Ama ben ne yaptım biliyor musunuz? Mesela ikinin altı katını aldım. Çünkü altıncı adımdayız. ikinin sekizinci katını, sekiz katını aldım. Yani kat demek bir sayının aslında diğer çarpanı olarak da düşünebilirsiniz ama mesela üçün yedi katı dediğimiz zaman ya da daha kolay bir şeyden örnek verelim, daha kısa sürsün. Dördüncü katı dediğimiz zaman üç, altı, dokuz, on iki. Dördüncü söylediğimiz sayı dört, dördüncü sayı dört katı oldu. Tamam mı? Şimdi birlikte sekizin katlarını işaretleyelim. Yani sekizi bir sayıyla çarpıyorum ve nasıl yazdım bunu ya? <laughs> Ve bir sayı elde ediyorum. Yani burada demek istediğimiz şey aslında sekizden başlayarak saydığımız zaman ardışık sekiz ekleyerek bulduğumuz sayılar. Yani sekizi herhangi bir sayıyla çarptığımız zaman bulduğumuz sayı. Yani çarpım.
sekiz ve bir sayı çarpan durumunda ve biz bu çarpım şeklinde elde ettiğimiz sayıya sekizin katı diyoruz. O zaman hemen işaretliyorum. Hazır mıyız? sekiz, sekizi iki ile çarptım. on altı, sekizi üç ile çarptım. Yani üç katını aldım. sekiz kere üç, yirmi dört. sekiz, sekizin dört ile çarptığımda ne elde edebilirim? otuz iki. Yani otuz iki sekizin bir katı. Anlaştık mı? sekizin beş ile çarpımı kırk. altı ile çarpımı kırk sekiz ve sekiz kere yedi ve sekiz çarpı yedi elli altı. Yine sekiz ekliyorum ya da dokuz ile sekizi çarpıyorum gibi de düşünebiliriz. Aa, bir tane atladım sanki. Değil mi? Evet, sekizi sekiz ile çarpmadım. altmış dört. altmış dört o zaman sekizin bir katı diyoruz bakın. Burada tekrar üstünden geçiyorum. altı çarpı sekiz dediğim zaman kırk sekiz, sekizin de altının da bir katı olmuş oluyor. Tamam mı? yedi çarpı, şöyle sekizin katını bulduğumuz için şöyle diyelim. sekiz çarpı yedi, elli altı. elli altı sekizin bir katı. Hemen işaretlemeye devam ediyorum buradan. yetmiş iki, seksen, seksen sekiz, doksan altı. Tamam mı? Bundan sonrası tabloda olmadığı için işaretlemiyorum. Bu işaretlediğim sayılar sekizin katı. Yani bir sayıyla sekizi çarptığımız zaman elde ettiğimiz sayılar. on üç, yedi ve on sayılarını ve bunların ardışık beş katını yazalım ve gözlemleyelim. Şimdi on üç, şimdi birinci katları, ikinci katları, üçüncü katları, dördüncü katları, beşinci katları. Bu şekilde tablo yapalım. on üç, yedi ve on sayılarının. on üç çarpı bir, on üç. Yani on üç sayısı on üçün bir katı. on üç çarpı iki, yirmi altı. yirmi altı sayısı on üçün bir katı. on üç çarpı üç, otuz dokuz. otuz dokuz sayısı on üç sayısının evet bir katı.
Ee, yani bir katı dediğim zaman üç ile çarptığım için üç katı olmuş oluyor ama otuz dokuz sayısı on üçün katı anlamında söylüyorum bunu. on üç çarpı dört elli iki. on üç çarpı beş altmış beş. yedi çarpı bir yedi, on dört, yirmi bir yazıyorum, yirmi sekiz, otuz beş. Şimdi bunlar ne oldu? yedinin katları. Anlaştık mı? on, yirmi, otuz, kırk, elli. Bunlar onun katları. Bunu da yazalım mı? on üçün katları. Şimdi ne fark ettik biliyor musunuz? Burada bakın en küçük yani birinci bir ile çarpımları hep en küçük katlarına denk geliyor. Yani buradan şu şekilde bir çıkarım yapıyoruz. Sayının, sayıların en küçük katları, en küçük katı diyelim, kendisidir. bir ile çarpım olduğu için. Anlaştık mı? Şimdi devam edelim. Öğrendiklerimizi sentezleyelim ve genelleyelim. Şimdi biz buraya kadar ne öğrendik? Sayıların çarpanları birlikte çarpım şeklinde yazdığımız şeyler. Bu çarpım, bunlar da çarpan olmuş oluyor. Şimdi aynı zamanda yirmi bir sayısı üçe bölünür ve yirmi bir sayısı yediye bölünür mü? Evet, harika. O zaman üç ve yedi aynı zamanda gördüğünüz gibi aynı sayının bölenleri. Katlar. yirmi bir, yirmi bir daha eklediğimiz zaman yani yirmi biri iki ile çarpabiliriz. kırk iki, yirmi bir daha ekleyelim, altmış üç. Bunlar yirmi birin katları olmuş oluyor. Yani bu sefer yirmi bir çarpım durumunda. Kaçla mesela? üç ile. altmış üç o zaman yirmi birin bir katı olmuş oluyor. Yani üç ile çarpım, çarpımla elde ettiğimiz katı. O zaman şu şekilde söyleyebilir miyiz? yirmi bir üçün katı. yirmi bir yedinin katı. Şimdi en büyük en küçüğüne geliyorum hemen.
Şu şekilde bir genelleme yapmıştık. Çarpanlarda şöyle yapalım. Çarpanlarda en küçük ve en büyük. Neydi en küçük çarpanlarda? bir. Peki en büyük hangisi? Sayının kendisi. En büyük ve en küçük de sıfır hariç olduğunu kesinlikle unutmuyoruz. Yani şu şekilde devam edecek olursak bölenlere gelelim. Bölenlerde en küçük yine bir ve en büyük sayının kendisi. Şimdi katları için konuşacak olursak, kat bulma oyununun sonu var mıydı? Hayır, yoktu. O zaman en büyüğüne biz yok, sonsuzdur diyebilir miyiz? En küçüğüne ne diyebiliriz? Katları neyden başlıyordu? Bir sayının mesela yedinin diyelim, bir şeyle çarpımı katı oluyordu. En küçük katı bir ile çarparak elde edebiliriz. En küçük katı sayının kendisi. Anlaştık mı? Şimdi son bir soru çözelim ve kapatalım dersi bugünlük. Bir doğal sayının tüm çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört şeklindedir. Şimdi en küçüğünü aldım. En büyüğünü aldım. Bunlar çarpım şeklinde yazıldığı zaman bize hangi sayıya ait olduğunu verir. Bakın ortasını da bulabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var ya. bir, iki, üç, dördüncü baştan ve sondan dördüncüyü alıyorum. Bu ikisinin çarpımı, bu ikisinin çarpımı ve bu ikisinin çarpımı zaten her zaman yirmi dörde eşit olacak. Çünkü biz listeliyoruz. Ama aynısı tek sayısı burada zaten diyorduk ya bir, yedi ve kırk dokuz diye mesela. yedi ile yedinin çarpımıydı. Burada bu, bu karıştırılmaması gereken bir kural. Bunu da unutmayalım. Şimdi yani aslında burada en temizi yine gördüğünüz gibi bir ve kırk dokuzu yani en büyüğüyle en küçüğünü çarparak elde etmek. En küçüğü zaten bir, en büyüğü her zaman sayının kendisi olduğuna göre bu şekilde bir sonuca varabiliriz. Şimdi en küçük ve en büyüğü aldık mı? yirmi dört. Bu doğal sayının yüz kırk sekize kadar, yüz kırk sekiz dahil tüm katlarını bulalım. O zaman yirmi dört, kırk sekiz. Şimdi ne yapıyoruz? yirmi dördü üç ile çarpıyoruz. iki elde var bir, patlattım yetmiş iki.
yirmi dört ve dördün çarpımı on altı, elde var bir. dört kere iki dokuz. Aldım doksan altı. Şimdi yirmi dört, beş ile çarptım. sıfır, iki, yüz yirmi. yirmi dört daha ekledim. yüz kırk dört. Değil mi? yirmi dört. Evet. yirmi dört altı ile çarptım. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki, on iki. Patlattım balonu yüz kırk dört. yüz kırk sekiz dahil olabilir mi? Hayır. yirmi dört eklediğim zaman bundan daha büyük bir sayı çıkacak. O zaman yüz kırk sekiz zaten bu yirmi dört sayısının bir katı değilmiş. Bütün katlarını yüz kırk sekize kadar yazmış olduk. Bunlar yirmi dördün katları. Tabii ki sonsuza kadar gider daha. Özetleyecek olursak bir sayının çarpanı ve böleni aynı sayılar, katları da kendisiyle doğal sayıların yine sıfır hariç çarpımına eşittir. Anlaştık mı? Bu soru, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.